Evet, şimdi mobil uygulamalar kapsamında Flutter'da yeni bir proje açalım. Yapmamız gereken öncelikle Visual Studio'ya girmek. Visual Studio'ya girdikten sonra View sekmesinde Command Palette kısmına geliyoruz. Şurada bir palet açılıyor. Şu kısımda Flutter yazdığımızda zaten yapılabilecekler çıkıyor. Flutter New Project geldi. Flutter New Project diyoruz. Ardından Application mı, Empty Application mı, Skeleton yani bir iskelet aplikasyon mu oluşturacağımız konusunda modül, yeni paket veya plugin şeklinde gidiyor. Biz aplikasyon yapacağız, uygulama yapacağız bir tane. Bize diyor ki yeni bir yer seç. Yani bir klasör seç. Nereye yapılacak? Select a folder, create project in diyor. Yani hangi klasörün içerisine kaydetmek istiyorsun? Biz SRC klasörünü ben seçeceğim. Masa üstünüzde de yapabilirsiniz ama kullanıcı adınızda boşluklar olabilir. Türkçe karakter olabilir. Dolayısıyla ben SRC klasöründe Projects adında bir klasör açtım. Bu klasöre girip Select Folder diyorum. Burada proje adı istiyor. Proje adında bazı kurallarımız var. Birincisi sayıyla başlayamaz. İkincisi boşluk olamaz. Üçüncüsü büyük harf içeremez. Dördüncüsü özel karakter ve Türkçe karakterler içeremez. Buna dikkat ediyoruz. Gelelim buna ilk proje adını verelim. Ve Enter'a bastım. Şimdi şu anda ne yapıyor? Flutter'ı create işlemi yaparak üretiyor. Yani yeni bir tane Flutter projesi üretiyor. Flutter projesini ürettiğinde bakın burada Android, iOS, Linux, macOS, Web, Windows bütün platformlar için hangisi için istiyorsanız onun için de hazırlıklarını yapmış oluyor. Şimdi F5'e basarak çalıştırabilirsiniz diyor. Ancak buraya bir gelelim. Şimdi örneğin şu anda F5'e basarsanız bu Windows uygulaması olarak çalışacaktır buradaki şey. Bu arada şunu da hatırlatalım. Library'nin altındaki Main Dart seçili olduğunda programı çalıştırabiliyoruz. Şuradaki bakın Windows'u görüyorsunuz. Windows'a bir tıklayayım şurada. Şu alt taraftakine. Burada bir pencere açıldı. Ne diyor? Windows için Chrome'la çalıştır. Yani bir web projesi olarak çalıştır. Edge yani Microsoft Edge'de yine bir web projesi olarak çalıştır şeklinde de ifade edebiliyoruz. Ancak ne yok? Mobil uygulama yok. Burada diyelim ki direkt olarak ben bir APK üretmek istiyorum. ESC diyerek bu pencereden çıkabiliriz. Bir APK üretmek istiyorum. Bu sefer benim neye çalışmam lazım? Bir emülatörü çalıştırmam lazım veya cep telefonumu bağlamam lazım. Emülatörü nasıl çalıştırıyorduk? CMD yazdım. Ayarlamaları yapmıştık zaten. Emülatör at mobile idi bizim Telefonumuz, yani emülatörümüz. Bunu açtık. Burayı kapatırsak hatırlatayım, şu kapanıyor. Bu sebeple bunu nereye indireceğiz? Aşağıya indireceğiz. Şu anda tekrar buraya basarsam bir bakalım. Bakın mobile emülatör. Yani eğer ki bunu seçersem ne olarak derleyecektir? Bir APK olarak derleyecektir. Cihaz açık değilken doğal olarak burada APK üretip cep telefonuna uygun derleme yapmaya imkan tanımadı. Açık değil olduğunda. Bir diğeri cep telefonumu bağlayacağım. Cep telefonumun bağlantısını şu anda yapıyorum ve yaptım. Cep telefonumun bağlantısını yaptıktan sonra cep telefonumda tabii ki dosyaları aktar moduna getirmem lazım şarj kısmından. Bunu ayarladığımda bir bakalım. Bakın burada RMX 2170 çıktı. Aynı zamanda şöyle de gelecek olursak vizör uygulamamız vardı. Cep telefonumu da göstereyim. Vizör uygulamamı da çalıştırayım. Erişime izin vereceğiz vizöre. Evet. Burada iki tane cihaz görünüyor. Bir tanesi ne? Bir tanesi emülatör. Diğeri de benim telefonum. Şuradan telefonumu açtığım zaman telefonumun görüntüsü bilgisayara yansıyacaktır. Bu sayede neydi? Çalışmayı yani çalıştırdığımda telefondaki görüntüyü burada görmek istiyorsam, yan tarafta ben telefonuma bakarım diyorsanız ayrı, buradan kontrolünü de sağlayabiliyorduk. Yani şu anda ben F5'e basacak olursam neyde çalışacak? RMX, yani bir APK üretecek ve burada çalışacak. İsterseniz mobile, isterseniz Windows, hepsini Windows, hepsini ayarlayabiliyorsunuz. RMX olarak seçtim ve F5'e basıyorum. F5'e bastım. Şu anda derleme işlemi gerçekleşiyor. Ne için? Seçili olan benim cep telefonu olduğu için cep telefonu için bunu gerçekleştirmeye uğraşıyor. Sağ taraftan görebilirsiniz. İlk defa yapıldığında bu biraz uzun sürecektir. Bunun sebebi indirilmesi gereken bazı dosyalar var. Daha sonraki derlemeler bu kadar olmuyor. Gradle dediğimiz bazı dosyaları indiriyor ve açması gerekiyor. İşlem bitene kadar bir bekleyelim. Evet, Gradle dosyaları indirildi. Açılıyor. Son ayarlamaları da yaptıktan sonra APK üretilecek ve cep telefonumuzda çalışacak. Evet, gerekli bazı paketleri de indirmesi gerekti burada. Dediğim gibi bunlar ilk defa çalıştırıldığı için bu kadar fazla indiriliyor. Uzun sürmesinin tek sebebi budur. Bir dahakine bu kadar uzun sürmeyecek.
Evet. Gradle indirmesi, gerekli ayarlamaların yapılması bitti. Bir APK üretti ve cep telefonumuzda bu uygulamayı çalıştırdı. Buradan kontrol edebiliyoruz veya cep telefonumdan basayım. Bu şekilde bir uygulama. Yani butona her basıldığında buradaki değeri arttıran bir uygulama zaten. Gördüğünüz gibi yeni bir proje açtık ve çalıştırdık. Şimdi isterseniz şöyle yapalım. İsterseniz şöyle yapalım. Yepyeni bir proje daha açalım. Cep telefonumuzu aşağı indirelim. Yepyeni bir proje daha açalım. Bu sefer ne kadar sürecek ona bir bakalım. Flutter New Project diyoruz. Application. Bu sefer yine aynı klasördeyiz. Proje klasöründeyiz. Deneme 02 diyelim buna. Yepyeni bir proje açıyoruz. Diğerini kapattı zaten. Yeni proje oluşturuluyor. Yeni projemiz oluşturuldu. Main Dart'tayız. Cep telefonunda çalıştırılacak. Ve F5'e basıyoruz. Bakalım bu sefer ne kadar olacak? 22.31 dakikamız. İşlemimiz başladı. Evet. APK üretildi. Cep telefonumuzda uygulama çalışacak şimdi. Çalışıyor ve çalıştı. Yaklaşık olarak 1 dakikalık bir sürede yeni derleme yapıldı. Sadece ilk çalıştırma bazen 15-20 dakikayı bulabiliyor. Teşekkürler.